Hoş geldiniz. Doğrudur, kesin yargı kararı olmasına rağmen Büyükada iskelesinin üst katını bile devretmeyenlerden iktidarı devralmak elbette kolay olmayacak. Ancak göreceksiniz, A K P mutlaka gidecek, zira halk iradesinin önüne geçmek mümkün değildir. O süreçle ilgili olarak bilgi ve analize geçmeden önce Tayyip Erdoğan'ın dünkü Türkiye refah içindeyken Almanya ile Fransa yiyecek ekmek bile bulamıyor ifadesini sorgulayalım. Hemen mini bir veri aktarayım. Almanya'nın yıllık ihracatı bir trilyon altı yüz yetmiş beş milyar dolar. Fert başına geliri ise elli beş bin dolardır. Yine Fransa'nın yıllık ihracatı beş yüz yetmiş bir milyar dolar, fert başına geliri de elli bin dolardır. Buna mukabil Türkiye'nin yıllık ihracatı yüz altmış dokuz milyar dolar, fert başına geliri ise yedi bin beş yüz dolardır. Ayrıca an itibariyle Türkiye'de otuz dört milyon beş yüz bin insan borçludur ki toplam borçlarının miktarı sekiz yüz doksan dokuz milyar liradır. Yani çocukları ve yaşlıları çıkarın, neredeyse herkes borçludur. Evet, Tayyip Erdoğan'a göre yiyecek ekmek bulamayan Almanya, Fransa ile tok olan Türkiye'nin resmi rakamlarıdır bunlar. Şöyle Tayyip Bey, yüz altmış dokuz milyar dolar bir trilyon altı yüz yetmiş beş milyar dolardan nasıl büyük oluyor? yedi bin dolar elli beş bin dolardan nasıl büyük oluyor? Evet, Almanya aç, Türkiye nasıl tok oluyor? Sevgili seyircilerim, madem verileri aktarıyoruz, uluslararası birkaç istatistik bilgi daha sunalım. Malum, Birleşmiş Milletler'in kayıtlarına göre dünyada iki yüz sekiz ülke var. İşte Türkiye bu iki yüz sekiz ülke içinde enflasyonda on birinci durumda. Yani dünyadaki yüz doksan yedi ülkeden daha kötüyüz. Faizde dokuzuncu sırada, yani yüz doksan dokuz dünya ülkesi bizden iyidir. Basın özgürlüğünde ise Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü tarafından değerlendirmeye alınan yüz seksen ülke içinde Türkiye yüz elli dördüncü sırada, yani küme düşmüş durumdayız. Yine demokraside yüz altmış yedi ülke içinde yüz altıncı durumdayız ve kusurlu sayılıyoruz.
Refah endeksinde keza yüz altmış yedi ülke içinde doksan dördüncü sıradayız. Hukukun egemenliği liginde ise yüz yirmi yedi ülke içinde yüz yedinci sıradayız ki orada da küme düşmüş durumdayız. İnternet özgürlüğünde altmış beş ülke içinde kırk sekizinciyiz. Yine kadınların iş gücüne katılım oranında yüz seksen yedi ülke içinde yüz altmış birinci sıradayız. Akademik özgürlükte üniversitelerimiz en alt seviyede, yani İran ve Suudilerle aynı kategorideyiz. Eğitim kalitesini ölçen PISA'da O E C D istatistiğine göre yetmiş yedi ülke içinde elli dördüncüyüz. Cinsiyet eşitliğinde yüz elli altı ülke içinde yüz otuz beşinciyiz. Eğitim eşitliğinde ise kırk bir ülke içinde vallahi son sıradayız. Bu genel verilerden hareketle halkı güya aç olan Almanya ile Fransa'nın durumunu aktarayım. Emin olun dünyanın en iyileri arasındadırlar. Yani her iki ülke ilk onun içindedir. Bu istatistiklerden hareketle Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'deki çöküşü ve yıkımı örtmek için Almanya ile Fransa üzerinden algı operasyonu yapması hakikaten trajikomiktir. Hani derler ya, birazcık destekli söyle de inandırıcı olsun. Sevgili seyircilerim, yine sıcak bir haber Pentagon'dan. Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetlerine göre Sadat, Tayyip Erdoğan'ın meğer gizli derin devletiymiş. Pentagon'dan Matt Towers'ın raporuna göre İslamcı Sadat'ın gerçek misyonu A K P rejiminin güvenliğini ve etkinliğini arttırmakmış. Sadat kurucusu Adnan Tanrıverdi için de radikal İslamcı deniliyor raporda. Dahası Suriye'deki cihatçı grupları kontrol ettiği de özellikle belirtiliyor. Peki bu rapor niye mi diye sorarsanız benim yorumum, gün gelecek A K P kadrolarını İslamcı terörle itham etmek içindir. Dahası bazı İslamcı isimlerin yurt dışında büyük paralarına İslamcı terör diyerek el koymak içindir. Belli ki adım adım o sürece bir zemin inşası söz konusudur.
Peki dünyadaki bu algı haksız mıdır diye sorarsanız maalesef değildir. Zira İdlib'deki cihatçı rezaleti ve Türkiye'nin IŞİD ile El-Kaide üssü yapıldığı adeta bütün evrende dillerdedir. Daha dün IŞİD'in Şanlıurfa'yı üs yaptığı emniyet kaynaklı medya haberiydi. Öyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yancısı Devlet Bahçeli teyakkuza geçmeleri gerekirken Boğaziçi'li üniversite öğrencileriyle uğraşıyorlar ve onlara terörist demekle meşguller. Evet, İstanbul seçimleri arifesinde APO'ya mektup yazdırıp kardeşi Mehmetçik katili olan Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkarılmasına susanlara göre bölücü, yıkıcı ve terörist olanlar yurt bulamayan o öğrencilermiş. Yazıklar olsun. Değerli takipçilerim, tam bu noktada Fehmi Koru'nun önceki gün yaptığı açıklamalardan hareketle Tayyip Erdoğan ile Abdullah Gül'e sorularım olacak. Fehmi Koru diyor ki, beni Fethullah'a o ikisi gönderdi. Gönderilme tarihi A K P'li müteahhitler ve Reza Zarrab'a yapılan on yedi Aralık operasyonunun hemen ertesiydi. Cevap versinler, Fethullah sıfatı neydi ki ona elçi gönderdiler? Devlet işinde devlet olduğu biliniyordu da müritlerini, mankurtlarını durdur diye haber mi yollandı Fehmi Koru'yla? Peki bu suç değil midir? Devleti yönetenlerin devlet içinde ikinci bir otoritenin varlığını kabul etmesi, devlete ortak alınması anlamına gelmiyor mu? Bu arada deniliyor ki FETÖ on yedi Aralık'taki operasyonla iktidarımıza darbe yaptı. Soruyorum, madem öyle sana darbe yapana sen niçin aracı elçi gönderdin? Hukuka göre bu suç değil mi ve savcıların harekete geçmesi gerekmiyor mu? Fehmi Koru'nun Pensilvanya'ya gönderilmesi tıpkı ne istediler de vermedik açıklaması misali net ve somut belgedir. Öyle ya, Fethullah Gülen kimdir ve neyin arabuluculuğu ondan istenmektedir? Kim ve ne olduğu belli ki biliniyordu, ondan dolayı elçi gönderildi. Tekrar ediyorum, A K P iktidardan düştüğü gün savcıların sadece FETÖ bağlamında bile emin olun işi çok olacak. Zira her şey gözler önündedir. FETÖ'nün siyasi kanadı niye aydınlanmadı, niye açıklanmadı bu şekilde kanıtlanmış oluyor. Zerre muhakemesi ve vatan sevgisi olanların bildiğini tekrar edeceğim.
A K P iktidarını sürdürme adına çok korktuğu askerin etkisini kırmak için FETÖ'ye alenen yol verdi. FETÖ'de zaman zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne diklenen Türk Silahlı Kuvvetlerini ehlileştirmek için C I A'den aldığı emirle harekete geçti. Hadise aynen budur. Yani amaçlar farklı olsa bile suç ortaklığı söz konusudur. Buradan hareketle sadece yolsuzluklar, hırsızlıklar, sadece Yunan, Suriye, Doğu Akdeniz gafleti, sadece P K K ile yapılan açılım, APO bildirilerinin Diyarbakır alanında okutulması, P K K'ya operasyon yapmayın emrinin verilmesi gibi konulardan değil, FETÖ başlığından da yeni yeni büyük gözaltılar, tutuklamalar olacak. Ancak şunu da söylemek zorundayım. Göreceksiniz, tıpkı FETÖ'de olduğu gibi A takımı tutuklanmayacak, kaçacaktır. Hapse girecek olanlar ise ayak takımı, yani bürokraside kullanılanlar olacaktır. Saray müteahhitleri sermayelerini daha bugünden Londra, Avustralya ve Dubai gibi merkezlere taşıyorlar. Yani onlar A K P iktidardan indiği dakika oralara uçacaklar. Peki iktidarın üst düzeyi mi diye sorarsanız bir kısmı Katar'a, bir kısmı Malezya'ya, bir kısmı Singapur'a gidecek. Avrupa'da öncelikli olarak Londra ve İsviçre tercih edilecek. Evet, maalesef parayı bulan, gücü olan iktidar mensupları A K P kaybettiği dakika pır diye uçacaklar. Buna mukabil olmayacak imzaları atanlar vallahi müebbetle yargılanacaklar. Sakın olmaz olamaz demeyin. Tarih denilen şey tekerrürdür. İşte FETÖ örneği gözler önündedir. Bir başka husus, FETÖ'nün ardında onu kullanan Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa var, hala ardında duruyor. A K P iktidardan indiği dakika ise istisnasız herkes onun üstünde tepinecek. Mensuplarına gelen vuracak, giden vuracak. Yani ağlayanı bile olmayacak. Buradan hareketle uyarıyorum. Mutlaka hukuk, mutlaka kanuna riayet ve ahlak diyorum. Bakın, Türkiye çok ilginç bir ülkedir. Çevik Birler, Erol Özkasnaklar an itibariyle hapiste değil mi?
Bizde değişen koşullar ve zamanın ruhudur. Zaman her şeye emin olun hükmeder. Düşünün, yirmi sekiz Şubat'ın Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir bugün hapisteyken dönemin Genelkurmay Başkanı olan İsmail Karadayı'nın özel kalem müdürü Kurmay Albay Hulusi Akar şimdi Türk ordusunun Tayyip Erdoğan'dan sonraki en yetkilisidir. Ama buna rağmen hiçbir şey değişmiyor, zira bazı şeyleri zaman ve şartlar belirliyor. Bu arada kimileri Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen değil gitmez diye düşünebilir ki gitmeme adına pek çok şey yapacağı kesindir. Lakin mecrasına giren suyu tersinden akıtmak ve mevsim geldiğinde esmeye başlayan rüzgarı dindirmek mümkün değildir. Ne yaparlarsa yapsınlar gidecekler. İşte İstanbul ve Ankara seçimlerini hep beraber gördük ve yaşadık. Net bir sonuç olursa bırakın gitmeyi, vallahi de billahi de arkalarına bakmadan kaçacaklar. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.